Sevgili seyirciler. Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması öncesinde detayları bizlerle buluşturacak Metin, 11'ler de belli oldu. Sözü sana bırakalım. Tabii ki zemini de merak ediyoruz.
Teşekkürler Ezgi Sütçü. Hemen zeminle başlayalım dilerseniz. Trabzon'da tüm yurtta olduğu gibi etkili kar yağışının gün boyunca devam ettiğini belirtelim ki özellikle bazı dakikalarda, saatlerde şiddetini arttırdı. Ancak Trabzonspor yönetimi meteorolojik uyarılara daha önceden aslında cevap vermişti ve özel bir ekip tutmuştu bugünkü karşılaşmanın zeminini hazır tutmak için. Bugün de oldukça yoğun bir mesai harcadıklarını söyleyebiliriz. An itibariyle mücadelenin oynanmasına yönelik herhangi bir engelin olmadığını aktaralım. O yoğun mesai sonucunda zeminin tamamen kardan arındırıldığını belirtelim. Ancak şunu da hemen belirtelim, özellikle ara ara yine kar yağışı şiddetini artırıyor. Mücadele içerisinde tekrardan bir kar yağışı halinde yine müdahale etmek üzere insan gücüyle insanların, personellerin bu mücadelenin sağ kenarında hazır.